Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda Red Ball oynuyoruz arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsınız diyorum. Ve arkadaşlar elli sekizinci level'da kalmıştık derken canlar yok. Hemen ben canları doldurayım. Ve arkadaşlar elli sekizinci level'da kalmıştık. Hemen. Bunlar basic. Tekte geçeceğimi düşünüyorum. Tekte geçeceğim mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Tekte geçersem arkadaşlar videoyu beğenip like atıp kanala abone olacaksınız. Hadi bakalım. Lan ne diyorum lan ben, telif yemezsem şarkı söylemekten. Vallahi. Hayır, geçemedik. Başaramadık. İyi başaramadım ama. <laughs> Hocam değmedi ama ya. Hile mi? Hiçbir şey demiyoruz arkadaşlar. Hemen hemen buradan da böyle. Domates topumuz. Nice, burası geçildi. Hayır abi, buradan başlaması bir sıkıntı. Hop hop hop. Yok, olmayacak. Çok erken atlıyorum ya. Çanak anten var lan. Çanak anten var bak. Şu anda çanak anten var yanımda. Ayda çanak antenin ne işi var? Değmedi abi. Lütfen abi. Buraya geçecek. Aga be. Hemen abi elli sekizinci level. Ay. Hadi ya. Abi iki saat bekliyorum ama ya. Gel gel. Güm, öldürdüm. Selamun aleyküm bosçuk. Selam. Öldüremedi. Şuradaki checkpoint'i bir alalım. Şuradakini de alalım. Çok iyi. Bu da mükemmel. Bu da mükemmel. Do Tomato'muz. Tomato ball. Tomato ball. Tomato ball'umuzda, yani domates topumuzda. Devam ki. Çok güzel.
İşte bu. elli dokuzuncu level. elli dokuz. Level elli dokuza geçtik. Mükemmel. Evet arkadaşlar, elli dokuzuncu level. Biraz birazcık kolay. Birazcık da zor. Çok da kolay, zor değil arkadaşlar bu bölüm. Bu bölümü biliyorum. Derken öldüm lan. Aa, yeniden mi? Abi iki canım var. Haydi güzel ol. Güzel. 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 Abi oradan da orayı tutturamazsın ya. Tamam, burası güzel. Burası da güzel. Burası da güzel. Burası da mükemmel. Burası da çok iyi. Burası da çok iyi. İşte bu. Buradan böyle. Ay, korkmaya başladım. Biraz tırsmaya başladım. Tek de. Ya aga ya. Hayır ya. Abi. Burası çok iyi. Bak buraya beş canla geldim arkadaşlar. Buraya kadar gördüğünüz üzere hiç yanmadım. Ah! Bu kadar saçma yerde de ölmem ya. Hop hop ve hop dedi. Hop hop. Ya abi aynı yerde ölmeyi bırakacak mısın? Boss geliyor ya, boss. Boss! İşte bu karşım. Yok, bunu vuramadım. Güzel. Koş. Hocam benim canım nasıl gidiyor? Tamam. Tamam. Hocam benim canım nasıl gidiyor? Abi iki. Yine benim canım gitmesin artık, yeter.
Abi ya. Tamam, burada yine vuramayacağım. Güzel. Vurdum. Bu arkadaşlar size göre zor görünebilir ama bana göre zor değil. Yine vuramayacağım. Tamam, üçüncüyü de vurdum. Ay şimdi biraz zor. Aga. Tamam, güzel. Ay bir de video açık değilmiş. <gasps> Hayır. Bu oyun böyle oynanılır. Bu oyun böyle oynanılır. Karşıyım. Abi son can. Bitiyor. Bitti. İşte bu mağaralar. Arkadaşlar ben de demiştim önceki videoda. Hatırlayın bakalım. Hatırlayın. Önceki videoyu izleyenler hatırlasın. Ben dedim ki mağaralardan da birkaç bölüm oynayacağım bir sonraki videoda. İki bölüm ve bir boss geçilmez dedim. O yüzden devam ki. Haydi. Lan ne oldu? Ana hemen geçti. Abicim basic bölümler vermeyin bize arkadaşlar ya. Bize basic bölümler vermesinler. Lütfen. Hop. Ulan reklam da vermeyin. Ay burası biraz zor. Aldık. Bir dakika, burayı yanlış yaptım. Dur, ne yapacağımı biliyorum.
Başka türlü değil arkadaşlar burası. Burası da böyle. Arkadaşlar bilmiyorsanız bölümleri be, benden arkadaşlar görebilirsiniz gördüğünüz gibi. Red Ball. Kırmızı bir top Red Ball. Zıplıyor hop hop. Arkadaşlar bu videonun sonunda şarkıyı da şarkının sözlerini yapacağım arkadaşlar. Yapmayı unuttum. Sonrasında arkadaşlar size okuyacağım. İşte bu nerede? Çıkış nerede? Ay ölüyordum ha. Çıkış nerede? Çıkış burada. Woo! altmış üçüncü level. Abi burası biraz zor. Aa, kaçtım. İşte bu ke. Okey ke. Hop hop. Red Ball. Kırmızı bir top Red Ball. Zıplıyor hop hop. Ha, burayı böyle geçeceğim ya ben. Arkadaşlar çünkü bunları almak imkansızın da imkansızı. Canlar bitti. Bir bölüm de bitsin arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar ve şimdi de şarkıya geçelim be. Bu arada arkadaşlar ses efektsiz ve ve arkadaşlar arkaya müzik koymadan. Evet arkadaşlar biliyorum azıcık olacak ama arkadaşlar şimdi çok güzel bir şarkı olacak arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayayım. Red Ball. Düşmanları yok et Red Ball. Kara düşmanları yok et. Dünyayı, ormanı, ayı, mağarayı yok etmelerine izin verme. Yok etmelerine izin verme. Red Ball. Düşmanları yok et Red Ball. Kara düşmanları yok et Red Ball. Dünyayı, ormanı, ayı, mağarayı yok etmelerine izin verme. Dünyayı her yeri kara yapmalarına izin verme. Evet arkadaşlar şarkıyı beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çok kısa biliyorum. Ve arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yuhuu!